Soruda bir kelime bulma oyununun kurallarından bahsedilmiş ve oyunu başlatacak olan kelimenin saman olması gerektiği söylenmiştir. Buna göre saman sözcüğünün ilk harfi verilecek sözcüğün 5. harfi olmalıdır. Verilecek sözcük 5 harften fazla olabilir. Bulunacak sözcük verilen sözcüğün son harfinin alfabede ardında gelen ilk ünsüzle başlatılmalıdır. Saman sözcüğünün son harfinden sonra alfabede gelen ilk ünsüz harf P harfidir. Dolayısıyla verilecek sözcük P harfiyle başlamalıdır. B ve C seçenekleri bu yüzden bu sözcük olamaz. Bulunacak sözcükte kalın ünlülerden sonra kalın ünlü, ince ünlülerden sonra ince ünlü gelmelidir. Buna göre sözcük parsel kelimesi olamaz. Çünkü parsel kelimesinde kalın ünlüden sonra ince ünlü gelmiştir. D seçeneğindeki pırasa sözcüğü kalın ünlüden sonra kalın ünlü gelmesiyle, ilk harfinin P olmasıyla, 5. harfinin S olmasıyla istenen özellikleri taşır. Doğru cevap D seçeneğidir.